Divan Başkanımız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, İl Genel Meclis üyeleri, başkanımız, üyeleri, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, eskiler, yeniler, öncelikle Yenişehir Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben sözlerime şöyle başlamak istiyorum. İstifa eden Yunus kardeşimize sonsuz teşekkürler ediyorum. Son seçimlerde gerçekten büyük özveriyle, büyük çalışmalarla Yenişehir'de büyük başarılar elde ettik. Ona teşekkür ediyorum. Benden önceki konuşmacı arkadaşlarımız da aynı şeyi söyledi. Keşke aramızda olsaydı. Bu yarışmalar, seçim yarışmalarında küslük, dargınlık olmaması için hep e, Mezitli Kongresi'nde de aynı şeyleri söyledim. Bugün de aynı şeyleri söyleyeceğim. Partimizin iktidara gelebilmesi için önce birbirimizi sevmemiz lazım değerli arkadaşlar. Partide şu adam benim adamım, şu benim adamım değil, muhalefet yapayım, onun aleyhine konuşayım gibi şeyler maalesef partimize zarar veriyor. Özellikle son zamanlarda Macit Özcan'la İbrahim Genç kavga ediyor söylentileri çok fazla oldu. Ben şunu söylemek istiyorum, ben kimseyle kavga etmiyorum arkadaşlar. Benimle kavga etmek isteyenler benim arkamdan, benim olmadan, haberim olmadan bizimle kavga ediyorlar. Ama ben yapı olarak hayatımda kimseyle ne kavga ederim ne de böyle bir mücadele içerisine girerim. Başka arkadaşların başka hesapları var. Bizi oturdukları yerde kötülüyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. O da beni ilgilendirmiyor. Önemli olan ben kendi işime gücüme bakıyorum. Belediye başkanı olarak bana verilen görevler neyse bu görevleri en iyi şekilde yapmaya gayret sarf ediyorum. Her belediye başkanının hatası olabilir, yanlışı olabilir. Ama şunu söylemek istiyorum. Üç dönemdir seçilen bir belediye başkanınız olarak ben görevimi iyi bir şekilde yaptığımı zannediyorum. Eğer yapmamış olsaydık zaten bize insanlar, insanlarımız oy vermezdi, bizi tekrar göreve getirmezdi. Ve partimin içerisinde, Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde üç dönem seçilen Eskişehir Belediye Başkanı var ve en kıdemli iki başkan biziz. Bundan sonraki seçimlerde aday oluruz olmayız. Ben Mezitli Kongresi'nde de aynı şeyleri söyledim. Kim aday olursa, partimizin seçtiği aday kimse, herkesin o adaya yardım ederek bizim yerel yönetimlerde tekrar iktidara gelmemizi hep beraber sağlamamız lazım. Değerli arkadaşlar,